Evet, gerçekten programımızda çok değerli bir ustayı ağırlamak bize onur veriyor. Zaten bu alkışlar az bile aslında kendisine. Gerçekten Sayın Mahzuni Şerif. Evet.
Misafirlerimizden de alkışlar geldi zaten. Evet. Hocam Bir Nefes Anadolu'yu takip eder misiniz? İzlediniz mi hiç?
İki programınızı izledim. Çok mutlu oldum.
İzlediniz. Hı hı.
Bunlar sık sık tekrarlanması lazım. Ve beni çok daha mutlu eden bir şey var. Türkiye'ye önem vermenizdir. Anadolu'nun kök kültüründe en büyük şahidi dünü, bugünü türküleriyle mazbuttur. Buna bir devlet kuruluşu olarak önem vermeniz, bu yapının ürünü olan, ozan evlatları olan bize büyük mutluluklar veriyor. Sağ olasınız.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Seyyah oldum, pazar pazar dolaştım. Bir tüccara satamadım ben beni. Koyun oldum, kuzum ile meleştim. Bir sürüye katam
E, bu arada sevgili izleyiciler, e, biliyoruz Anadolu'nun birçok yöresinde seyirlik oyunlar oynanıyor. Hatta e, başka tabirleri de var. Oyun yapma, oyun çıkarma gibi tabirlerle de e, bunlar adlandırılıyor. Eğer sizin de bildiğiniz, bizimle paylaşmak istediğiniz seyirlik oyunlar varsa bunları bize gönderebilirsiniz ve belki burada sizin seçtiğiniz oyun yer alır.
Gönderin. Aşık Mahzuni Şerif'ten benim ve eminim ki sizlerin ekranları başında stüdyomuzda bulunan herkesin çok sevdiği bir türkü var. Onu dinleyeceğiz. Alkışlarla Sarhoş'u söyleyecek bizlere Aşık Mahzuni Şerif.
Zevkle dinliyorum.
sarhoş, el çek tabip kalbimden. İçimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş.
Alacağız. Bir bilgisayar çekilişimiz var. Sizin o değerli elleriniz bir otuz okula otuz bilgisayar kuracak şimdi. Göndereceğiz. Onu da sizin de vereceğiz. Ben tutayım bağlamanızı. Şimdi bir bilgisayar çekilişi yapacağız. Şöyle bilgisayarın başına alıyoruz sizi. Hı? Şöyle mikrofonunuz.
Tamam.
Ee, şu tuşa basacaksınız. Tam otuz okula otuz tane bilgisayar hangi okula gidileceği belli olacak burada.
Hangi tuşa basacağım?
Şu tuşa basacaksınız.
Şu nasıl?
Evet.
Tamam.
Basın.
Beni mutlu ettiniz. otuz okul için hayırlı olsun derim efendim.
Evet. Teşekkür ediyoruz alkışlarımıza.
Alkışlarınızla bilgisayarlarımız yerini buluyor.
Efendim, ben sizleri çok seviyorum. Bütün gönlümün dip köşesine kadar, ozan yüreğimin tümüne kadar sizleri böyle kalın istiyorum. Diz dize, can cana birlikte kalın istiyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın.